Yeniçağ T V ekranına hoş geldiniz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Bu Cumhuriyeti ve bağımsızlığı Türk gençliğine emanet eden Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyoruz. Bu özel günü Türk Tarih Kurumu'nun eski başkanı Profesör Doktor Sayın Yusuf Halaçoğlu ile konuşmak istiyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Halaçoğlu.
Hoş buldum Emre Bey, teşekkür ederim.
Efendim on dokuz Mayıs'ı konuşmak istiyoruz. Özellikle de bugünün tarihiyle ilgili sorularımız olacak, sorumuz olacak. Gençlik ve Spor Bayramı için neden on dokuz Mayıs tarihi seçildi? Bu bayrama nasıl karar verildi?
Aslında tabii şöyle düşünmemiz lazım. on dokuz Mayıs e, bir tarihin kırılma noktası. Yani tabir caizse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun ilk adımı olarak nitelendireceğimiz bir gün. E, Atatürk e, tabii o tarihte Mustafa Kemal Paşa e, fevkalade yetkilerle Samsun'a gönderildi. E, gönderiliş sebebi aslında e, bir yerde e, aleni baktığımızda o bölgelerdeki işte e, silahlı çetelerin silahlarının toplanması, orada asayişin sağlanması gibi sebeplerle gitti.
Hı hı.
Yalnız şunu belirteyim, genelde toplumumuzda zannediliyor ki e, sadece İstanbul işgal edildi, İzmir işgal edildi, Antalya, Adana, Maraş e, işgal edildi veyahut da Doğu'da da e, işte Erzurum'a kadar işgal edildi zannediyor ama bu e, Mondros'tan sonra e, İngilizlerin, özellikle İngiliz e, garnizonlarının Anadolu'nun işgal edilmemiş her bölgesinde temsilcileri vardı. Yani Samsun'a gittiği zaman Atatürk orada bir İngiliz garnizonu da vardı. Yani bunu insanların bilmesi lazım. E, san-, sanılmasın ki buralarda yabancı asker yoktu zannedilmesin.
Hı hı.
Atatürk Samsun'a çıktı e, ve tabii ki e, kafasındaki e, düşünce çok farklıydı. Fevzi Paşa Genelkurmay Başkanlığından alınmıştı. İşte giderken e, Ali Rıza Paşa Genelkurmay Başkanı olmuştu. Onunla özel bir e, görüşme yaptı ve şifre, e, özel şifre belirlediler. E, ve o şifre çerçevesinde haberleşme e, konusu söz, e, söz e, ön plana çıktı. Ve Atatürk'ün Samsun'a çıkışından hemen sonra e, İngilizler yanlış bir insan gönderildiğinin farkına vardılar. Oradaki garnizonun raporları çerçevesinde. Çünkü ertesi günden itibaren gönderdiği raporlar enteresandı Atatürk'ün. Bunlar Osmanlı arşivinde hepsi mevcut.
E, ve e, düşünebiliyor musunuz? on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkıp Haziran ayında geri çağrılması. Özellikle Havza'dan sonra artık iş e, aleni hale geldi. Çünkü orada e, yeni bir e, kurtuluş mücadelesinin başlayacağı hareketleri görüldü. E, nitekim sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda, yani on dokuz Mayıs sekiz Temmuz aradaki e, şeyi göz önüne alır, alacak olursanız iki ay bile olmadan padişah tarafından özel olarak sekiz Temmuz'da gönderilen yazıyla Mustafa Kemal Paşa e, İstanbul'a davet edildi. Ama ondan önce de şunu söyleyeyim, e, şey Damat Ferit e, yabancılara söz verdi. Atatürk dönecek, yani Mustafa Kemal'i ben istersem döndürürüm, hiç endişe etmeyin gibi bir takım sözler de sarf etmişti ve e, bununla ilgili telgraflar var.
Hı hı.
Hatta Mustafa Kemal Paşa diyor ki sen benim adıma nasıl söz verebilirsin diye aralarında bayağı bir tartışma da var telgraflarla.
Hı hı.
Nitekim sekiz Temmuz'da son olarak padişah tarafından gönderilen ve İstanbul'a dönmesi ve başka bir göreve gönderileceği e, şeklindeki e, ama e, o şeyde de belgede de şu yazıyor. Sizin diyor orada aşiretleri teşkilatlanmanız, teşkilatlandırmanız ve e, oradaki faaliyetleriniz İngilizlerce hoş görülmediğinden e, işte İstanbul'a e, çağrılmanız konusunda ağır baskılar altında bulunuyoruz gibi cümlesi var padişah.
O zaman o zaman hocam Atatürk padişah ya da saray tarafından hadi git e, Samsun'a da Anadolu'da e, direnişi örgütle e, şeklinde gönderilmemiş oluyor. Bu da bunun ispatı değil mi?
Tabii ki hiç kesinlikle alakası yok onunla. Yani oraya sadece Genelkurmay Başkanı'nın haberi var Atatürk'ün orada farklı faaliyetler yapacağından. Yani ne Damat Ferit'in haberi var ne de padişahın haberi var. Ama şu var, Atatürk Samsun'a çıkışıyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında yirmi dört Nisan'da yaptığı konuşmada şunu söylüyor. İşte diyor İstanbul'dan ayrılmam söz konusu olduğunda padişahla görüşüp görüşmediğimi Damat Ferit sordu diyor. Ben de randevu istedim diyor. Ancak diyor işte randevu henüz görüşemedim deyince diyor hemen o zaman yarın git görüş dedi diyor. Ve e, randevuyu ayarlıyor Damat Ferit.
Hı hı.
Padişahla gittiğini görüştüğünü meclis e, tutanaklarında, Atatürk'ün konuşma tutanaklarında gittim diyor padişahın yanına diyor. Ellerini kaldırdı dedi ki diyor e, düşman gemilerini göstererek artık bakın benim yapabileceğim hiçbir şey kalmadı dedi diyor. Aziz milletimiz ne yaparsa yapar hem beni hem de kendisini kurtarır dedi diyor. Atatürk kendisi ağzıyla söylüyor bunu meclis tutanaklarında. Dolayısıyla böyle bir durum da var. Atatürk bu şekilde gidiyor Samsun'a. Yani bu son derece önemli aslında. Bakın belki başlangıçta e, padişahın da e, Mustafa Kemal Paşa'ya ki zaten yaveri olduğu için bir e, onu tanıyor, yakından tanıyor. Atatürk de padişahı yakından tanıyor. E, beraber seyahatler var vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla ama orada bir faaliyete girip de Anadolu'dan e, kurtuluşu başlatacağını kimse akıl etmiyor. E, zira daha sonraki aralarındaki çekişmelerde şu söyleniyor. E, kurtulacaksa İstanbul'dan başlanır kurtuluş diyor. Anadolu'dan başlamaz diyorlar İstanbul'dakiler. Atatürk de tam diyor ki siz işgal altında bir yerden nasıl kurtuluş başlatabilirsiniz? Nitekim Meclis-i Mebusan toplantısının İstanbul'da yapılmamasını istiyor Mustafa Kemal Paşa. Fakat orada yapılıyor ve İngilizlerin baskınına uğruyor biliyorsunuz. yüz kırk dört kişi Malta'ya götürülüyor. Şimdi bu açıdan düşünecek olursanız yani arada bir fark var.
Hı hı.
E, tabii ki İstanbul'da e, İngiliz işgalinden kurtulmak istiyor. Ama şurasını da söyleyeyim. yirmi yedi Nisan e, bin dokuz yüz işte yirmide e, Fevzi Paşa, eski Genelkurmay Başkanı, e, şimdi şeyde e, daha doğrusu eski değil, e, o tarihte Genelkurmay Başkanı, o e, mesela meclisteki konuşmasında İngilizlerin, İngiliz askerlerin nasıl Genelkurmay'ı bastığını, ondan sonra oradaki e, Mızıka e, şeydeki Fındıkzade bölge, e, Fındıkzade'deki Mızıka Hümayun kışlasını bastığını, insanları öldürdüğünü, oradan nasıl insanların, askerlerin kaçtığını, padişahın cuma selamlığına gidemediğini, İngiliz askerlerinden izin almak suretiyle, subayından izin almak suretiyle ancak çevresinde çok küçük bir birlikle cuma selamlığına gidebildiğini vesaireyi hepsini anlatıyor Fevzi Paşa. Yani aslında orada bir kargaşa var bu şekliyle ama Mustafa Kemal Anadolu'dan bu işin başlayacağını düşünüyor ve nitekim daha Samsun'a çıktığı andan itibaren bu faaliyete başlıyor zaten. İşte onun için on dokuz Mayıs önemli. Yani e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun e, kurulma e, şey kır, kırılma tarihin kırılma noktası on dokuz Mayıs.
Hı hı.
O sebeple yirmi altısında <clears throat> pardon bin dokuz yüz yirmi altıda Samsun'da Gazi Günü olarak kutlanıyor. Sadece Samsun'da kutlanıyor. bin dokuz yüz yirmi altıda on dokuz Mayıs.
Hı hı.
E, nitekim daha sonra e, bu hep tabii böyle Samsun'da kutlanırken bin dokuz yüz otuz beş yılında yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz otuz beş yılında e, ilk defa e, Beşiktaş'ın önderliğinde Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de katılımıyla e, ilk defa Fenerbahçe Stadyumunda e, bütün sporcuların, bu takım sporcularının da katılımıyla e, bu sefer Atatürk Günü olarak kutlanıyor. Ve e, hemen akabinde e, şeyin e, Beşiktaş'ın kurucusu, e, Beşiktaş kurucu üyesi olan e, Ahmet Aşeni'nin teklifiyle e, bu e, Gençlik ve Spor Bayramı şeklinde kutlanması teklif ediliyor.
Ve bunu Atatürk de kabul etmek suretiyle e, böyle bir e, karar alınıyor. Her yıl kutlanmak üzere. E, kanun olarak ise e, yani e, ilginçtir. E, yirmi Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Atatürk'ün ölümünden hemen önce e, resmen kanun halinde Gençlik ve Spor Bayramı olarak adlandırılıyor kanunla. bin dokuz yüz otuz sekizde.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bunun birazcık bir iki cümle daha söylemem lazım.
Peki efendim, buyurun.
bin dokuz yüz seksen birde on iki Eylül İhtilali sonrasında e, Atatürk'ün de doğumunun yüzüncü yılı kabul edildiği için bin sekiz yüz seksen bir, bin dokuz yüz seksen bir yüzüncü yıl olduğundan doğumunun e, işte ihtilal e, var biliyorsunuz o tarihte. Evren ve konsey üyeleri tarafından e, Gençlik ve Spor Bayramı'nın önüne Atatürk'ü anma ve e, kelimesi ekleniyor.
Hı hı.
Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı haline getiriliyor. E, iki bin on ikide de e, T R T'nin ambleminde, e, T R T birin amblemi e, buna e, bağlı olarak bu şekilde değiştiriliyor.
Efendim peki e, özellikle de tarih konusunda bir takım e, tevatürler mi diyelim, hani tartışmalar mı, komplo teorileri mi e, hep üretildi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, işte bu e, tarihte üç tane on dokuz var. E, Atatürk'ün on dokuz ilgisi ya da nümerik takıntısı vesaire dediler. Böyle bir şey var mıydı yoksa tamamen tesadüf mü?
Ya Emre Bey, şimdi tabii hep böyle şeyler söylenir tabii ki. Ama Atatürk'ün e, Samsun'a gitmesinin kararı on dokuz Mayıs'la alakalı değil. Yani on dokuz Mayıs'ta gitmesi söz konusu değil. Yani orada olacağı söz konusu değil. Ta on altısı bu daha önceden kararlaştırılıyor. on altısında yola çıkıyor İstanbul'dan. Yani önce çünkü İngilizlerin onayını almanız lazım.
Hı hı.
Bandırma vapuru e, Osmanlı'nın o tarihteki e, işte elden geçirilmiş pusulası vesaire olan e, tek şeyi, gemisi. Ve İngilizlerden onay alınıyor. E, Samsun'a gidilmesiyle ilgili. Benim elimde onun belgeleri var yani. Kimlerin e, gemide yer alacağı, hepsinin mühürleriyle falan İngilizlerin İngilizce olarak da hem Osmanlı Türkçesiyle de yazılmış şekliyle var.
Hı hı.
E, hem padişah şeyin e, yani Osmanlı tarafının onayı hem de şeyin onayı, İngilizlerin onayıyla Samsun'a gidiyor Atatürk. Ama on altısında gidiyor. Yani on altısında e, padişahla görüştükten sonra gidiyor ki e, oradaki tarihe bakacak olursak yani tam doğrudur veya yanlıştır bilemem. on altı otuzda yola çıkıyor gemi. on altı Mayıs'ta. Yani on dokuzla alakası yok aslında o işin. E, böyle teoriler her zaman üretilir biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de de şu kadar ayet vardır, şu numaradan bir sürü şeyler, bunlar hep olur.
Evet.
Veyahut da e, işte Atatürk'ün doğumunun e, bin sekiz yüz seksen bir, iki taraftan da toplarsanız <laughs> bilmem ne olur, on dokuz olur, bilmem ne olur gibi. E, yani bunlar e, şey değil, e, tarihin pek geçerli e, şeyleri değil. Ama şurası muhakkak ki on dokuz Mayıs gerçekten bugünkü yaşadığımız ülkemizin, vatanımızın kuruluşunun ilk adımıdır ve en önemli kırılma noktasıdır. Eğer şöyle düşünün, o zamanki bir takım vatansever e, asker e, genelde ve de, diğer devlet adamları e, Mustafa Kemal Paşa'da ne gördüler ki gönderdiler diyebilirsiniz. Mustafa Kemal Paşa'yı oraya göndermeleri, bu fevkalade yetkilerle göndermeleri ve bunun padişah tarafından planlanmış değil. Padişaha arz edilmiş, padişah onaylamış ama şey tarafından, bu sözünü ettiğim e, kişiler tarafından, Fevzi Paşa da dahil içerisinde, onlar tarafından onaylanmış, planlanmış daha doğrusu bir hadisedir. Ve e, Atatürk'ün tabii ki biliyorsunuz bin dokuz yüz on ikide Trablusgarp Savaşı'nda siz tutacaksınız. Osmanlı'yı en çok savunan kişidir Atatürk aslında, biliyor musunuz? Yani gönüllü olarak Trablus'a gidiyor. Osmanlı toprakları parçalanmasın, düşmanın eline geçmesin diye mücadele ediyor. Enver Paşa vesaire oradaki arkadaşlarla beraber biliyorsunuz mücadele ediyor ve o sebeple İngi- İtalyanlar başaramıyor Trablusgarp'ı, e, alamıyorlar. Sadece kıyıda tutunabiliyorlar. Onun üzerine on iki adayı zaten işgal ediyorlar. Dolayısıyla yani bin dokuz yüz on ikide biz on iki adayı verdik biliyorsunuz. Dolayısıyla Atatürk son derece vatanperver, her tarafa koşuşturan, giden gelen, e, neredeyse sıcak yatak yüzü görmeyen bir insan ta Cumhuriyet kuruluncaya kadar.
Hı hı.
E, dolayısıyla Osmanlı yetiştirdiği bir subay sonra e, Osman, şey Atatürk ve Enver Paşa da öyle, Fevzi Paşa da öyle. Hepsi bunların Osmanlı döneminde yetişmiş insanlar. E, ha şunu da söyleyeyim burada antiparantez olarak, Atatürk'ün doğumu aslında tespit edildi sonra sonuç olarak bin sekiz yüz seksen bir değil bin sekiz yüz yetmiş dokuz. Onu da burada herkes duysun. Ee, burada nereden çıkıyor bu da diyeceksiniz. Nasıl karar veriyorsunuz? Hangi belgeye? Atatürk, Atatürk'ün babası vefat ettiğinde Ali Rıza e, bin sekiz yüz doksan dörtte Atatürk'e on altı yaşındayken şey bağlanıyor. Maaş bağlanıyor. on altı yaşında Atatürk üç yüz e, akçe e, kuruş e, maaş bağlanıyor Atatürk'e. Diyor ki maaş e, şeyinde belgesinde e, işte diyor on altı yaşında diyor işte e, yirmi yaşına geldiğinde veya on sekiz yaşına geldiğinde maaşı kesilecektir diyor. Şimdi on altı yaşındaysa bin sekiz yüz doksan dörtte geriye doğru giderseniz on altı yaş e, bin sekiz yüz doksan yedi doksan sekiz yapıyor. Dolayısıyla bunu da e, burada söylemiş olayım.
Tarihi değiştirecek açıklamalar <laughs> izliyorsunuz sevgili seyirciler.
Ama çok önemli bu. Bakın Atatürk bin sekiz yüz seksen birde doğdu.
Hı hı.
Kendisi mesela
Evet, yani biz hep öyle öğretildi bize.
işte ben de şunu söylüyorum. Herhangi bir yerde bizim mesela büyük devlet adamlarımızın hiçbirisinin doğum tarihleri yoktur.
Hep genelde vefat tarihleri vardır. Çünkü e, doğduklarında ne olacağını hiç kimse bilmiyor. Yani asilzade olarak doğmuyor kimse. Bizim e, Türk e, geleneklerinde böyle. Ama e, ben diyelim ki bilmem ne köyünden gelmişim, Çukur, e, e, Çukurören köyünden gelmişim. Ondan sonra bir bakmışsın sadrazam olmuşum. Orada kim bilecek benim ne olacağımı? Dolayısıyla e, doğum tarihleri bilinmiyor. Ya Zemheri'de doğmuş denir, yok bilmem ne de doğmuş denir ama yılı belli değil.
O yıl çok kar yağmıştı diye.
İşte Atatürk de aynı. Yani e, doğum tarihi e, tam olarak e, belli değil.
Evet.
Kendisi de onu bilmiyor. Ben, e, öyle düşünün. Ama belgede babasının ölümü üzerine kendisine maaş bağlanıyor on altı yaşındayken. E, o da bin sekiz yüz doksan dört olduğuna göre öyle bakarsanız bunu Ali isminde bir arkadaş e, Atatürk'ün soykütüğünü hazırladı. Orada onun belgesini de koydu. sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmide e, görevden ayrılıyor. Askerlikten ayrılıyor. Askerlik görevini bırakıyor. Çünkü İstanbul'a dönmek istemiyor. Dönmesinin ortaya çıkaracağı sonuçları çok iyi bildiklerini de belirten bir telgraf da çekiyor. Ta, saatini de vereyim belgenin. Yani hangi tarihte belge, e, şeyi, bu yazıyı gönderiyor Mustafa Kemal? Telgraf başında bizzat kendisi e, sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmide, pardon on dokuzda, sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda telgraf başında saat yirmi üç kırk beş itibariyle bu telgrafı çekiyor. Diyor ki dönmemin doğuracağı sonuçları çok iyi biliyorsunuz. Sizi ba- ağır baskıdan kurtarmak için diyor, e, şerefle bulunduğum askerlik görevinden e, istifa ediyorum diyor. Bundan böyle de ülkemiz için e, gereken her türlü çabayı göstereceğimden kimsenin şüphesi olmamalıdır Mustafa Kemal diye, e, kulları Mustafa Kemal diye de telgrafın altına imzayı çakıyor. Ama bu ayrılıktan sonra damat Ferit tabii çok kızıyor. Atatürk kendisinin istediklerini yerine getirmeyince İngilizlere söz veriyor ya. Bundan dolayı hemen hakkında şey başlatılıyor. E, işte nişan ve madalyaları geri alınıyor. E, bir mahkeme kararı olmamasına rağmen geri alınıyor ve e, adeta hain ilan ediliyor. Ve tutuklanması için de e, Kazım Karabekir Paşa'ya talimat gidiyor, emir gidiyor. Şimdi Kazım Karabekir bu talimat emri alıyor fakat Mustafa Kemal'in de haberi var bu talimattan, bu emirden. Çünkü bütün hemen kendisine bilgiler ulaşıyor e, şifre telgraflarla. Şimdi e, diyor ki zaten Mustafa Kemal Paşa da endişe duydum başlangıçta diyor. Fakat diyor e, Kazım Karabekir Paşa geliyor. E, paşam diyor, selam çakıyor, emrindeyim diyor. Tutuklamak yerine. İşte ikinci kırılma noktası da bu.
E, Cumhuriyet tarihimizin. Kazım Karabekir Paşa'yı da rahmetle anıyorum Atatürk gibi. E, çünkü o da burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundaki en önemli adımlardan bir tanesi.
Hepsine selam olsun, rahmet olsun, saygı olsun efendim.
Evet.
Bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Yusuf Halaçoğlu.
Ben teşekkür ederim Emre Bey.
Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.